Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün karşınızda Yeşim Ejder Yu Zhong. Tabi bu adam bana karşı ne yapabilir bilmiyorum. Ama ben daha yeteneğimi açmadım. Adamın gelişine göre vururum. Arkadaşlar karakter yenilendi. Ve karakter ne kadar çok yenilendi bilmiyorum ama atlama mesafesi güzel bir şekilde geliştirilmiş. Bu benim hoşuma gitti. Hemen şunu açmak istiyorum. Ardından hemen dalacaktır zaten. Dal bakayım kardeşim, kafanı uzat. Çok güzel, taşlaştığımda bas. Kaçmaya çalışırken ben seni bir güzel döveyim abi. Bir güzel döveyim. Ha. Ağzının payını verdim. Artık yaklaşmazsın. Abi şuraya bak, çocuğa bak ya. Şimdi dostum. Öldün sanki sen ama yani ben anlatamıyorum herhalde. Aa, ölmedi. Ama şöyle bir yandan da bir oyun daha oynayabilirim. Team Fight Team, ona girelim biraz. Biliyorsunuz League of Legends'in yan oyunu TFT. Team Fight Team. Şimdi bu adam benden korkuyor. Şu an burada Mobile Legends oyunu oynarken ve videosunu çekerken bir yandan da arkadaş geldi ve dedi ki ben niye BB bitirdim dostum, gel oynayalım dedi. Tabi o arkadaşı da kıramayacağım, hemen girelim. O yüzden TFT'de bir yandan oynayacağım. Yani iki oyun birden oynayacağım. Bunu hangi YouTuber yaptı ki? Yetenekleri hemen geliyor, onu fark ettim. Şu ilk yeteneği özellikle. Kombosunu biliyorsunuz. Asıl kombosu gerçekten bu. Ve bir yandan da sizlere şunu söyleyeyim. Bugün cuma. Bak ne yapıyorsun dostum sen? Ulti de bastın. Gel gel. Gel babana. Bu da olur. Sorun değil yani. Benim ultim var. Daha ben şöyle canımı azaltayım. Gel bakayım burada kim var? Ejder. Şöyle bir taş şaştır. Bir tane daha vurdum. Bak adam çok sinirli ya. Bu sinir ne böyle? Beni kesemeyeceksin. Bu yüzden mi? Ha, sen sıkıntısın. Şöyle üzerine zıplasam. Tamam, onu bir fakeledik. Ben biliyordum yetenek atacağını. Tahmin ettim. O yüzden hemen güzel bir fake attım adama. Ya ben istesem öldüreceğim de yazık abi. Ejder'in gücünü bilmiyorlar. Bak üzerimde ne yazıyor? Ejder'in öfkesi. Beni öfkelendirme çocuk. Öncelikle itemlere çıkmaya özen gösteriyorum. Şu an yeteneklerimi attım. Adam üzerime gelsin diye. Ama gelecek mi bilmiyorum. Hiç sanmıyorum ya. Korkuyor çünkü abi. Kim bir ejderhadan korkmaz ki? Hele Ejder'in öfkesi ismiyle. Şöyle adam gelmiyor. Hala yok ortalıkta mübarek. Nedir bu ya? Gel seni döveyim ya. <laughs> Bak şimdi bak üzerime geldi. Taş şaştır. Ne yaptı? Hiçbir şey. Ben tabii şuradan ultiyi bas. Aa bak böyle olmaz. Ama ikinizi birden döverim ya. Gel. Gel.
Adam. Aa, beni alabiliyor. Abi bu olmaması lazımdı. Ya hayır. Bu gerçek olamaz. Nasıl oldu? Sizlere item dizilimimi göstermek istiyorum. Şu şekilde. Hatta şu olsun. Çünkü burada bu lazım bana. Dostum bak. Sinirlendirdiniz beni. Gel de dövme şimdi seni. Bana karşı bir şey yapabileceğini falan mı sanıyorsun? Gerçekten mi? Bunu sana kim verdi bu gücü? Görmüyorum sanmayın. Aa, aman yarabbi beni kesecekler falan filan deyip de hemen üzerlerine koşacaksın abi. Bak bu adam yeteneğini kullanacak. Beni çekmeye falan çalışacak. Gel bakayım evladım. Şöyle taşları yesen. Yesen bir. Şunu da ye. Hadi bunu da ye. Öldün zaten. Ama seni Allah kurtarıyor. Bu sefer ejderden kurtulamadın tabi. Güzel oldu. Karakterimizde en çok hasar vuran şey zaten bildiğiniz gibi karakterin pasifi. Mükemmel bir şey ya. Bak bu adam beni kesebileceğini sandı. Sana bu gücü kim verdi? Şöyle bir gelsem zaten hasarı yedin de yedin mübarek. Gel bakayım bir de buraya. Yok. Bu adam bayağı sinirlendi. Tamam dövüşelim abi. Sorun değil benim için. Çekmeni geri. Tamam. Beni bir öldürürsün, iki öldürürsün. Ama ilk itemi almışım. İkinci item de umutsuzluk. O zaman bakayım kim kimi öldürüyor aslan parçası. Du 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 du. İşte böyle öleceksin bir gün. Gel bakayım. Babacım öldün yani. Üzülerek söylüyorum ama öldün. Yani bu işler böyle. Beni kızdırmayacaksın. Dur bakalım ne alabiliriz oyunda. Biraz dolanalım, yukarı doğru gidelim. Ultimizin gelmesine az kaldı. Abi şu an ne yapabilirim? Hiçbir fikrim yok ya. Oyun öyle şeyler veriyor ki garip garip. Bilmiyorum ne yapacağım. Şaşırdım kaldım. Du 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 du. Yukarı geliyorum hemen. Hepinizin ölme vakti. Hepinizin ölme vakti. Dur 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 dur. Abi sen nasıl bir tanksın? Dostum. Çok berbat bir tanksın. Senin sayende orada ben boş boşuna bir savaş çabası gösterdim. Sen ne yaptın? Hiçbir şey. Ve nişancı hadi alırsın. Güzel. Güzel, gayet güzel. Hadi dostum yaparsın. Bak adam hatasını yaptı zaten. Affetmeyin. Aynen abi bu şekilde.
Şimdi yine burada. Dur bakalım. Orası kargaşa içerisinde olacak. Herkesin canı az ve ben bu adamı yakalamışım. Oo, oo, aman yarabbi, şöyle hemen bir taşlaştır. Adamların hepsini patlat. Çok güzel, çok güzel ama benim hakkıma niye bir şey düşmedi? Hasarın çoğunu vuran ben. Kitle kontrolü vuran ben. Yukarıdan adam geldiği zaman üzerine yürüyen de ben. Bu adam buradaydı dostum. Neyse sorun değil. Minyonları falan alalım. Burası altın koridoru. Burayı affedersek çok kötü olur. Baba bu adamlar hep yeniyor beni ya. En çok Mobile Legends'a odaklandığım için. Du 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 du. Du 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 du. Şunu bir alsaydık, verseydiniz. Her neyse şurada bir adam gördüm. Birdenbire üzerine oynamam lazım. O adam zaten günün birinde kaçamayacak. Şemsiyesini oraya attı. Tamam, hala burada. Hemen şöyle çok güzel bir şekilde yakalamak benim işimdir. Ulti de bas. Ya dostum istediğin kadar kaç. Ben senin peşindeyim. Sonra da gider Zilong'u keserim. Güzel bir şekilde hem de. Abi çok hızlı bir şekilde ultiyi bastı ama arkada Yin var. Yine doğru gelirsek aynen abi. O bana vururken bir taşı kafasına vursam. Bir de şöyle şu adamın önünü kessem ve aynı zamanda bunu alsam, şuradan da şu adamı bayıltsam. Ejderhanın gücü adına deyip de seni kessem. Abi yapma ama ya. Bak bir işe yaradığın yok. Geliyorsun benim başıma bela alıyorsun ya. Grok. Şimdi ne alabiliriz? Şunu görseniz acaba çok güzel olacak daima. Ama siz neden kaçıyorsunuz? Neden? Lord kapıya dayandı artık. Biri gelse yanıma şunu kessek hep birlikte. Bugün cuma, mübarek bir gün. Arkadaşlar bugün cuma, mübarek bir gün ve cumaya giden kardeşlerimizin namazı, abdesti, duaları kabul olsun. Başka bir şey istemiyorum. Hayırlı cumalar. Dur bakalım abi, ejderhaya dönüştük. Önümüze geleni ezer geçeriz abi. Yine bak sen. Yin. Kime aldın dostum sen? Benim stun'ımı unutuyorsun. Benim öyle bir kitle kontrolüm var ki millet benden korkar ama sen neden korkma? Abi oyun bitiyor ya. Oyunun biraz farkına varsanız da dostlar.
Lan abi base atamıyoruz. Oyun bitecek ya. Ayıptır, günahtır. Ha tamam. Mia tut onu. Mia ne yapıyorsun evladım? Adam nerede şimdi? Bana göster bakayım. Adam gözünüzün önünde kayboldu. Ayıp ya. Du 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 du. Hadi gel bir yakalayayım seni. İşte böyle pataklarım ben adamı derken adam peşimden geliyor ve tuzağa düştü. Hadi aslanım benim. Aferin sana. Güzel. Ya ben ne alacağım? Ionia niye vermiyor oyun? Dur bakalım, verecek galiba. Ionia güzel bir tane daha elde ettik. Lan ben nerede yürüyorum? Ionia, Ionia. İyi iyi, bunları yükselttik. Hemen ultiye bastım. Kagura görüşümüzde Kagura'yı kaçırmak olmaz. Kagura'yı severiz. Hem de çok. Şöyle hemen bir seni duvarda yakalayayım. Olmadı üzerine bir fırlayayım. Güzel oldu. Arkadaşlar Lord. Dakika 14. Bu neyin beklemesi? Hemen Lord'umuzu alalım. Oyunumuzu kazanalım. Du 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 du. Aa bak bu adam çalabilir ha. Dur dur dur. Baya baya çalarlar hem de. Şöyle güzel bir şekilde üzerine atla. Çat. Aa, bizimkiler çaldı. Tamam. Aa bu adam ne yapıyor? Nereden geldi? Ya dostum gözünüzü açık tutsanıza. Ayıp değil mi? Ah be ah be, ne yapıyorsunuz siz ya? Ha bak bu güzel. Yasuo vermesi güzel oldu. Şöyle yapsak. Yasuo'ya ebedi kılıç versek. Ardından evet geldik ve artık gözümüze rakibi kestirdik. Ama elden bir şey gelmez. Arkamızda kimse yok. Tek biz kalmışız. Ha, adamları yok etmeye başladım. Güzel. Oyunda iki taraftan da kazanmaya başladık. Bunu alma, şunu alma, bunu alalım, bu güzel. Aa dur dur dur. Sen ne yapıyorsun burada? Aslan parçası. Tamam, ejderhaya dönüşmeden de döverim be evladım seni. Ama dönüşeceğim biliyor musun? Yoksa tadı kaçar. Oo, bam. Abi acıdım bıraktım git yoluna dedim de. Sen ne yapıyorsun? Her neyse hemen yukarı. Oo güzel şeyler gelmiş. Alalım bunları. Hemen yukarı geliyorum. Böyle bir şey yok aslında. Benim uydurduğum bir melodi. Ve çok hoşuma gitti biliyor musun?
Du du du. Şöyle hemen uzun bir atlayış yaptık. Adam gelse beni alsa da zaten iş işten geçer. Üzerimize gelen bir Kagura. Gelsin bakalım. Geleceği varsa göreceği de var. Şöyle atladık. Hop. Kaçıyor ya. Çok hızlı kaçıyorlar. Ulti basmam lazım. Burada bakın görüyorsunuz neler olacağı belli değil. Neler oluyor hayatta. Geldi beni bir tutsan, ultiyi atsan, benim seni yok ederim da. Hayat böyle güzel olsa. Abi bu olmadı. Olmadı bu. Bu olmadı gerçekten. Hemen şöyle güzel bir can yenilemesi sayesinde belki kaçarım. Şuradan da güzel bir uzun bir atlayış. Adam peşimden gidiyor. Şuradaki güç sayesinde biraz daha can yenilerim. Biraz daha döverim. Sonra adamı şuradan sıkıştırır. Tabi adam kaçmasa her şey güzeldi. Of abi Shen gelmiş. Shen hemen koymam lazım en başa. Hemen şöyle güzel bir item yapmam lazım ama bir yandan da oyunu sürdürmem lazım. Du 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 du. Oo bak güzel item aldım ha. Bak bu lazımdı bana. Sen neredesin dostum? Ben seni yakaladım ha. Of bayıldı zaten adam ya. Ben ne diyeyim? Aa bak o olmadı. Arkamızdalar. Arkamızdalar, dikkat et. Bak senin için yeteneklerimi boş boşuna atıyorum. Aslında kaçarım bak. Şöyle şuradan bir can yenilesem. Şöyle bir kaçsam. Kagura geldi. Bir daha can yenilesem artık buraya kadar. Buraya kadar abi. Köşeye sıkıştım. Sen ne yapıyorsun Fredrin? Affedersin de bu takımda oynayan sadece ben ve Grok. Grok nasıl oynuyor anlamadım. Yasuo'yu alalım. Yasuo çok önemli. Hemen gel bakayım Yasuo'cum buraya. Kaybettik. Abi ben ne diyeyim ya? Ben bu takıma ne diyeyim? Ben burada iki tane oyun oynarken kazanmayı hedefleyen bir insanım. Ben burada iki tane oyun oynarken hem video çekiyorum hem diğer oyuna bakıyorum. Gözüm orada. İki oyun birden oynuyorum ve altın oluyorum. Benden daha düşük oynayan arkadaşlara ben ne diyeyim ya? Rezaletsiniz kardeşim. Ben burada iki oyunda başarı sağlarken siz oyunu sattınız, oyunu verdiniz. Neyse arkadaşlar bunun devamı gelecektir. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Ama güzel eğlendik. Mystic Ligi'nde de oynarız. Bu Epic Ligi'ndeydi ve bu hesabımda Exorcist Yu Zhong da mevcut. Onunla da oynarım, videosunu çekerim. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın, bay bay. Bugün cumaydı. İki video birden kanala gelecekti. Ona da bir bakın derim. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.